Aile o kadar fakir ki evde her gün aynı şey pişmek zorunda. Oğluna bunu yedirirken bir gün sıkıcık çorbası diyor, bir gün başka bir isim söylüyor, başka isim söylüyor. Ve aynı çorbayı bu şekilde yediriyor evdeki malzemelerle.
Ha.
Gerçekten çok doyurucu, çok besleyici.
Aslında çok ekonomik. Ne koydun şimdi oraya?
Şimdi ben tereyağı koydum. İsterlerse sıvı yağ da kullanabilirler. Burada soğanımız kavrulacak. Bu soğanımız kavrulurken ben de çorbamın köftelerini hazırlayacağım minik minik.
Evet.
Bugün aslında menümüzün en uğraştırıcı tarifi de bu. Hepsi o kadar pratik ki. En uğraştırıcı tarifi belki de bugün yapacağımız çorbamız. Şimdi,
Ay, şu şeyin ikisinin uyumuna, yani her evde mesela çorba da Ramazan'ın önemli bir şeysi ki uzmanlar da hep çorba için, çorbayla açın diyorlar.
aynen. Tabii ki.
Hem tarhana hem bulgur herkesin evinde bulunan bir şey.
Birazcık da alternatifli yaptım bugün. Hem pilav koydum menüye, hem bulgur pilavı koydum, hem de bu çorbayı koydum. İsterlerse çorbayla tavuğu tek başına yapabilirler ya da tavukla bulgur pilavını kendileri kombinleyebilirler.
Evet, veya çorba ne istiyorlarsa, ağızlarının tadına evlerinde ne planladılarsa, aslında plan, yani Ramazan'a her gün bir plan yapmak lazım.
Nasıl isterlerse. Aynen, aynen. Aslında özü o.
Evet.
Şimdi bir su bardağı ince bulgurumuz vardı. Bir su bardağı kaynar suyla ıslattım. İçine 3 yemek kaşığı tarhanamı ilave ediyorum.
Ay, çok ilgimi çekti. Evet.
Bir yemek kaşığı un var. Onu ekliyorum içine.
Tamam.
Bir tane de yumurta kıracağım. Böyle güzel bunu tutması için Kütahya yöresine ait.
Kütahya yöresine mi ait? Kütahya'ya çok selamlar, sevgiler, saygılar, iyi Ramazanlar diliyorum.
Bunu ilave edeceğim. İçine biraz karabiber koyacağım. Çorbamın sosunda da nane var aynı zamanda. Onu da nane ilave edeceğiz. Bir de şuradan tuzuma bakayım. Tuzum nerede? Birazcık da tuz ilave edelim içine. Güzelce yoğuracağız ve minicik minicik köfteler yapacağız şimdi bununla. Yok işte Derya Hanım, suyuna daha ayarlı koyacağım. Şimdi esas bundan da geçecek. Burada bir... <laughs>
Ben kendimi alamadım. <laughs> Kendim daha az tuzlu yiyorum ya. Evet.
Bu arada soğanlar kavrulurken ben şurada sarımsaklarım var. Onları da içine ilave edeceğim.
Evet.
Sarımsaklarla soğanlarım güzelce kavrulsun istiyorum çünkü. Bunu böyle güzelce şimdi yoğuruyorum. Böyle bir genişçe bir kabın içine ben böyle unumu da koydum içine Derya Hanım. Bu yuvarladığım köftelerin hepsini bu unun içine koyup böyle una bulanmasını sağlayacağım. Böylece dağılmamış da olacak.
Güzelmiş.
Şimdi yoğururken hafifçe kuru gelebilir ellerine tarhananın kuruluğundan. Eğer çok aceleleri varsa izleyicilerimizin bulgurla tarhanayı aynı zamanda ıslatabilirler kaynar suyla.
Şöyle bir bakacağım.
Ya aslında tuttu bile birbirine.
Yani o kadar güzel bir karışım ki şu. Ben mesela taranayı çok şeylerde kullanıyorum. Mesela tarhanadan cips yapıyorum.
Ha, çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Yani şu kurutucular var ya, kurutucularda fırında da yapanlar var.
Hı hı.
Tarhanadan şöyle bir şey yapıyorum. Mesela ne bileyim pancar cipsi yaptınız kendiniz fırında veya patates yaptınız. Böyle bir sos hazırlıyorum yoğurt ve taranayla.
Çok lezzetli.
İçine bir lokmacık sarımsak arzuya göre koyun.
Aklıma geldi. Tarhana çok iyi bir malzeme. Çocuklar için ideal.
Hem çocuklar için ideal hem tarhana dünyanın ilk ve tek instant yemeği aslında. Öyle de diyebiliriz biz buna.
Evet, çok.
Köfteleri ben birazcık daha büyük büyük yuvarlıyorum ama isterlerse daha biraz minicik minicik de yuvarlayabilir.
Yani mayalı demek istiyorsun. Mayalı mı? Mayalı mı insan?
Toz halde, toz halde, toz halde.
Toz halde, evet.
Toz halde kullanılabilen aslında yiyeceği.
Yani pek çok yerde taranayı kullanabiliriz.
Evet.
Hani sadece çorba da denemeyin. Bu benim yaptığım şeyi yoğurtla karışmış hali. İnanın böyle bir şey batırmalık veya havuç doğrayın, salatalık doğrayın. İftardan sonra da böyle bir ara gibi yiyebilirsiniz, böyle bandır bandır. Ha biraz içine şey koyuyorum onun, unuttum affedersiniz. Yoğurt, biraz krem peynir koyuyorum, çok yakışıyor içine. Çok güzel oluyor, az yani. Biraz isterseniz mayonez koyun, karıştırın böyle. Biraz da zeytinyağı damlatın, şöyle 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 karıştırın. Böyle banmalı şeylerde çok iyi gidiyor.
Derya Hanım aynı zamanda köftenin içine. Eğer köfte yapıyorlarsa hani ekmek kırıntısı falan koyarız ya.
Aa evet, evet.
Ekmek kırıntısı falan koymaya hiç gerek yok. Şu salçayı da içine ilave edelim mi Derya Hanım?
Salçayı koyup, evet.
Ekmek kırıntısı veya başka bir malzeme, onu tutması için herhangi başka bir malzeme, un veya irmik eklememize gerek yok. Direkt tarhana da ekleyebiliriz. Tarhanayla da yapabiliriz.
Aynen.
Diyelim ki sulu köfte yapıyoruz. Sulu köfte yaparken de içine yine aynı şekilde tarhanayı ilave edebiliriz.
Evet.
Yani tarhanayı tutucu özelliğinden de faydalanabiliriz biz yemek yaparken aslında. Mutfak biraz da zaten yaratma sanatı değil mi?
Evet, gerçekten hanımlarımız bu konuda çok becerikli. Evde ne var çok önemli. Yani köyümüzden geldi, oradan geldi.
Aynen.
Bir şeyleri düşünürken evde ne var rakitlenin bence. Evde ne var çok önemli.
En önemlisi de o.
Ve çok uyguna, yalnız bu yanmasın da Şefika.
Direkt suyunu ilave edeceğiz Derya Hanım. Su, tabii su kaynayacak.
Edeyim mi biraz?
Su kaynadıktan sonra, şimdi su kaynayana kadar köftelerimin hepsini ben yuvarlamış olacağım. İçine ilave edeceğiz ve pişmeye bırakacağız.
Evet.
Köftemizin de bu şekilde bitmiş olacak. Daha
Şefikacığım, sonra şeye mi geçeceksin?
sonra Derya Hanım tavuğu hemen fırına atacağım ben. Bir saat pişecek zaten. O tavuğun hiçbir uğraştırıcı özelliği yok. Arkadan da hiçbir şey yapmayacağız Derya Hanım.
Bir tık haşlamadan mı tavuğu koyacaksın? Ha, şeye koyuyorduk.
Yapmadık. <laughs> Koymuştuk ya hatırlarsanız.
Doğru, doğru, doğru. Ay sanki bir an uçtum. Ne olacaktı diye.
Biz sizin YouTube kanalına yapmıştık. Çok da izlenmiş.
Evet, onu demiyoruz galiba değil mi? Ha, demiyoruz Şefika, demiyor.
Ha, demiyoruz tamam.
Onun için ben demin öyle demedim ya.
Just Şefika. <laughs> Just Şefika. <laughs> Diline eşek arısı tutsun.
Deme, deme. Şimdi çok güzel bu. Bakın kavanozumuz burada. Herkesin evinde hani şu salçalarımızı falan yaptığımız kavanozumuz.
Tavuklarımız burada. Bakın çiğ tavuk ve malzemelerini koyacağız. Akşama yaparsınız bunu, inanılmaz güzel oluyor.
Bunu sırf tavukla,
Lime lime böyle oluyor. Etle de olur.
sırf tavuk etle de olur. Hiç önemli değil. Tavukla olması hiç dert değil. Kemiklerle de, kemikli etlerle de ya da herhangi başka yakıştırabildikleri her türlü malzemeyle ciğer yapabilirler. Derya Hanım, o suyu birazcık daha hepsini ilave edelim.
Yok biraz, hayır şeyi erittim ya biraz.
Elinize sağlık. Bu da bitti bu arada zaten. Köfteleri de yuvarlamış olduk.
Yani bu biraz daha ister mi acaba?
İsteyecek Derya Hanım biraz daha çünkü çorba bunu...
Ayşegül gel biraz daha su bize ver.
Burada arkada var Derya Hanım.
Var mı?
Arkada var. Arkada var suyumuz. Arkada da var. Bu şekilde yuvarladık ve bitti. Birazcık daha küçük yuvarlarlarsa daha güzel olur aslında. Ben biraz şimdi acele ediyorum hemen yayında izleyicilerimize göstereyim diye.
Hı.
Bu da bitti. Bu şekilde yuvarlamış olduk.
Ha, Şefika jet hızıyla yaptım vallahi, bravo maşallah sana.
Şimdi böyle bunları şöyle hafifçe una bulayacağım. O yüzden birazcık daha su ilave edelim istedim.
Yani bu aslında çocuklar için de ideal bir şey.
Aynen.
Mesela evde küçük çocuklar varsa hani ek gıdaya geçmiş, biraz da ilerlemiş, hani bunları hazmedebilecek durumda olan çocuklara biraz daha küçük küçük yaparsınız.
Buna su koyar mısın Ayşe? Daha minik minik yapılır.
Ben bunu yapacağım.
Daha birazcık minik minik yapılacak Derya Hanım.
Ben bunu hemen, mesela bizim çocuklar böyle sulu şeyleri çok seviyorlar.
Bunu servis yaparken isterlerse yoğurtla da servis yapılabiliyor. Yoğurtla da servis yapılabildiği için çocuklar için aslında çok da besleyici.
Ama bu çok güzel bir şey.
Şimdi burada bu suyumuz, çorbamızın harcı kaynayana kadar ben pilavımızı yapmak istiyorum Derya Hanım. Pilavın da yapılış şeyi çok basit aslında. Şimdi soğanlarını en son doğrayacağım.
Soğanlarını mı koyacağım?
Burada siyez bulgurumuz var. Bu bulgur inanılmaz faydalı bir bulgur.
Evet, gerçekten hazmı kolay.
Tadı inanılmaz güzel.
Mesela biz şeker hastaları için çok güzel. Ben şu suyu alalım mı? Evet, bir dakika.
Tamam Derya Hanım.